Ha işte bak, iki kişi geliyor. <laughs> Bak ne demişler, geç olsun güç olmasın. <laughs> Buyurun.
Evet. Ee, biz aslında yeni açılan hamburgerciye bakmıştık ama.
Ha o mu? O tam karşıda. Buradan dümdüz gidin karşınıza çıkar.
Tamam sağ ol kardeşim.
<laughs> Sen de sağ ol. Yani gördün mü? Ne de ağzının tadını biliyorlar. <laughs>
Lan bana bak. Şimdi senin ağzında benim yumruğumun tadını bir güzel bilecek.
Yani şimdi ille de hamburger mi yiyeceksiniz, öyle mi? O güzelim Türk yemeklerinin suyu mu çıktı? Bir imam bayıldının asaleti var mı onlarda? Ya da tas kebabının nefaseti ızgara köfteyle açlık atabilir mi sizinkinlere? Bu koca dünyada o kuru fasulyeyle pilav ikilisinin üstüne var mı? Yazıklar olsun size, yazıklar olsun.
La bacanak, amma da dolmuşsun ha. <laughs>
Vallahi Teo Bey sonuna kadar haklı. Alıştırdınız kendinizi o fast food mudur, höst food mudur, neydi belirsiz o zıkkıma. Ondan sonra da aldı yürüdü bin bir türlü hastalık. Öbür dünyada var ya, Türk mutfağının iki eli yakanızda olmazsa ben de bu işi bilmiyorum. Heh.
Kardeşim deli misiniz nesiniz ya?
La bana bak, bas git. Şimdi bacanakla dalmayalım size, hadi. Oo bacanak bak, iki kişi daha geliyor. <laughs>
Gelenler zabıta bacanak.
Zabit adam değil mi? Olsun öyle veya böyle adamlar açılışa katılmak istemiş.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Restoranda tadilat yapmanıza rağmen bunu ruhsata işletmemişsiniz. Ayrıca iş tesisat kullanma belgeniz de yok.
Vallahi bu işlerden hiçbir haberimiz yok bizim memur bey.
Olur mu? İki defa size belge gönderildi.
Yapma ya.
Ya memur bey, biz bu işi yarın hallederiz. Söz. Hiç merak etmeyin.
Olur mu kardeşim? Karşında çocuk mu var senin? Burayı on beş gün mühürlüyoruz.
Ne?
Ne? Bacanak bana bir şeyler oluyor. Vallahi bana bir şeyler oluyor.
Dur bacanak yap.
Bacanak ben oluyor ya.
Ne haber ya?
Nedir bu üstümüzdeki uykusuzluk bir türlü anlayamadım gitti. Gel sen lokantayı mühürle. Olacak şey değil kardeş.
La bacanak, seni yazın da böyle görmek isterim.
Ne alakası var?
E, sıcaklar bastırdığında sen böyle pervane gibi don ki <laughs> hepimiz serinleyelim.
Ya bacanak ilişme bana, zaten burnumdan soluyorum. Ne yapacağız? Sen onu düşün.
Yine eskiden üç beş kişi geliyordu. Şimdi o da kesilecek.
Hem de on beş gün boyunca.
Ben engel olmasaydı ben dükkanı kurtarırdım.
Allah aşkına hatırlatma Teo. Kendini dükkanın kapısına zincirlemeye çalışarak yeterince rezil oldun zaten.
Rezil mi? E ben kendimi feda ettim.
Tabii, tabii.
Zabıtaları ikna edebilseydim şimdi bana dua edecekti ama.
Mührü söküp devam etsek ne olur?
Ay olur mu hiç öyle şey Emine? Bir de hapse mi girelim?
Bir sürü de taksit ettik. Ne yapacak bacanak?
Vallahi benim de kendime göre ödemelerim var.
Yani senin paran var öyle mi?
Yok ula, ben de senin durumundayım demek istedim. Ne yapacak bacanak?
Düşün bakak. Becerebilir mi sen bilmiyorum ama.
Ben de bilmiyorum ama o lazut kafanı var ya, düzlemesini iyi bilirim.
He he, lokantayı düzlediğin gibi öyle mi?
Şuna bak şuna, bir de suçu benim üstüme atayım.
Ben mi?
Sen tabii, Funda Hanım seni her gün hatırlatmış. O belgeyi zamanında halletseydin, bütün bunlar başımıza gelmeyecekti lan.
Ne bileyim kardeş, o hencameti unutmuşum işte. Acilen bir yerden para bulmamız lazım.
Ne oldu la? Kuş sürüsü görmüş av köpeği gibi diktin kulaklarını.
Ben mi? Yok canım, <laughs> ne alakası var? Sen öyle gelmiştir. <laughs>
Abla, lokantanın kapanması bizim harçlıklara yansır mı?
E, kesinlikle.
Korktuğum başıma geldi. Ama ek işlerim Allah'tan devam ediyor.
Neymiş o ek işler?
Okuldaki çocuklara internetten ödev indirip satıyorum.
Anlaşıldı. Sen kesin ileride ticaretle uğraşacaksın ha.
İleride mi? Şu anda karşında bir ticaret erbabı duruyor desek nasıl olur Şenol abi? <laughs>
Oho! Bizim içeride içimiz kan ağlasın, sizin keyfiniz yerinde maşallah.
Aman Teyyo enişte ya. Bence bu olayı çok fazla büyütüyorsunuz. Yani alt tarafı on beş gün kapalı kalacak.
İyi de on beş gün boyunca ne yiyip ne içeceğiz düşündünüz mü hiç?
Ben ayva yiyeceğimizi düşündüm babacığım.
Aynen öyle Refika. Nuran kızım, şu internetteki beste yarışmasına iyi çalış, kurban olayım bak ben sana ha. İyi çalış ki iyi çala iyi söyleyesen ha. <laughs> Çünkü geleceğimiz oradan gelecek on binliğe bağlı. <laughs>
Baba zaten o iş bitti.
Ne? Nasıl? Kazanamadık mı yoksa?
Yok canım e, ama birinci on beş gün sonra belli olacak.
Ha.
Zaten biz internete yüklemeyi yaptık. Artık gerisi onlara kalmış.
Yani şansımız devam edir.
Ediyor enişte, ediyor.
Kesinlikle biz kazanacağız. <laughs> Çünkü benim kızımın sesi de kendisi gibi güzel. <laughs> Kurban olayım ben sana. Gel bir tane öpeyim seni. Oh. <laughs> Zaten bizden başka iddialı kimse de yoktur herhalde.
Ee, diğer on sekiz bin yedi yüz adayı saymazsak yok tabii.
O niye?
Yarışmaya katılan beste sayısı.
Ne? Kimsenin işi gücü yok da yani herkes bu yarışmaya mı katılır kardeş?
Bu beste yarışmasına katılmakla hayatımızın en mantıklı işini yaptık. Meftun, gevşek mevşeksin ama seni tebrik ediyorum bu konuda.
<laughs> Çok teşekkür ederim Peyami abi. <laughs> Çok sağ ol.
Yarışmayı kazanırsak, on bin lirayı alırsak hemen arkasından bir kaset, konserler. Oh! Yaşadık be, yaşadık! Kimse tutamaz bizi. Grubun ismini de buldum bu arada.
Ne grubu Peyami abi?
Bizim grup oğlum.
Ama abi bizim grubun ismi var. M kare.
Geber! Orası isimmiş. M M M M M K. Kuzu muyuz la biz? Ne alaka?
Meftun'la Melih'in baş harfleri abi.
Peki sorması ayıp. Bu grubun içerisinde neden Peyami'nin baş harfi yok?
Çünkü bu grup <laughs> sen yokken kuruldu abi.
Olmaz da öyle şey. Bu grup üç kişilik. Ama merak etmeyin, ben grubumuzun ismini de buldum. Peyami ve Saz Arkadaşları.
Abi o zaman sen çok ön planda oluyorsun.
O zaman şöyle yapalım. Peyami ve ön plandaki saz arkadaşları.
Abi bu sefer de çok uzun olmadı mı ya? <laughs>
Lan size de ne yapsak inanamıyor ha. O zaman şu nasıl? Ee, Peyami ve Vaşaklar.
O ne be abi?
Oğlum, Elsan Dadaşlara gönderme yaptım burada. Cahil. <laughs> ee, durun bakalım. Şunu dinleyin. Peyami ve Gevşekler.
Abi bu hiç olmadı ya.
Oğlum bakın. Bir grubun lokomotifi vardır. Lokomotif nereye giderse grup da onun arkasından gider. Bu grubun lokomotifi de benim. Anladınız mı beni? Hem gevşekler çok güzel oldu. Karizma, olabildiğince de esprili bir isim.
Ben beğenmedim abi.
Tamam. Oylamaya geçiyoruz o zaman. Peyami ve gevşekler diyenler elini kaldırsın. Meftun, senin elini de benim elimin yanında görmek isterim. Eğer başka bir iş bulduysan bilemem yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.